Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişinin size karşı en derin duyguları ne? Bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba dahil olabilir. YouTube katıl üyeliği açıldı. İnceleyebilirsiniz. Aynı zamanda offline eğitim ve atölye çalışmaları için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi şu an hayatında neler yaşıyor? Önce buna bakalım. Daha sonrasında en derin duyguları ne? Bunlara bakacağız. Şimdi hayatında şu an ciddi şekilde pişmanlıklar yaşadığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Uykusuz geçirdiği geceler olan bir süreçten geçiyor aklınızdaki kişi. Yaptığı bazı şeylerden dolayı ciddi bir pişmanlığı var. Psikolojisi çok ciddi şekilde bozuk olabilir. Ve şu an çok böyle sağlıklı düşünemeyen, biraz böyle melankolik enerjilerde olduğu bir sürecin içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. Şimdi bu sürecin içerisinde Yıldızlar kartıyla beraber aslında yaşadığı her şeyi bir bakıma hak ettiğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. Aynı zamanda hak etmenin dışında da burada ciddi bir korunduğunu bilme inancı var, durumu var. Bu ne demek? Yani yaşadığı şey evet şu an sıkıntılı, zorlayıcı bir süreçten geçiyor olabilir ama hani bazen deriz ya Allah korumuş bizi diye. Daha kötü böyle daha zorlayıcı durumların içerisinden geçebilirmişiz. Yaşadığımız bu olayla ciddi şekilde korunmuşum aslında dediği bir sürecin içerisinde. Bu konu özellikle yol ayrımıyla ilgili. Şimdi üçlü bir durumun içerisinde kalmış olabilirsiniz ya da iş hayatında da bu durum olabilir. Yaşadığı durum, bu yol ayrımı onun daha az hasar almasına sebep olmuş diyebiliriz. Zorlayıcı bir süreçten geçiyor. Ayrılık konuları ile ilgili, verdiği kararlarla ilgili zorlayıcı bir süreçte uykusuz geçirdiği geceler var ve psikolojik olarak şu an kendini kötü hissettiği bir durumun içerisinde. Bunun en büyük sebebi ne dediğimizde tutku ve ihtiras kartıyla beraber dünya ve tilki kartı geldi. Şimdi yeni bir başlangıç yapmaktan bahseder dünya kartı bize. Tutkularının peşinden giderek, kendine göre böyle kurnazca bazı kararlar alarak yeni bir başlangıç yapmış olabilir aklınızdaki kişi.
Ancak burada yaptığı o tilkilik, o kurnazlık, örneğin üçlü bir durumun içerisindesinizdir. Hayatına birini almıştır, sizinle beraberdir. Hayatına birini almıştır. Tutkularını dinlemiştir. Ve bunu yaparken de, yeni başlangıcı yaparken de size karşı bazı yanlışlar yapmış olabilir. Maddi ya da manevi olarak kendini kurtarabilmek adına ya da yaşadığı sürecin içerisinde size birçok yalan söylemiş olabilir kendini kurtarabilmek adına. Ama şu an ciddi şekilde bunun pişmanlığını yaşıyor diyebiliriz. Tılsım dokuzlusu kalp ve kontrolü ele alma kartı. Özellikle Tılsım dokuzlusu hayat arkadaşını bulmaktan bahseder aslında. Yalnız bir kadın ya da erkek diyebiliriz. Kişinin maddi manevi artık tamamlanma süreçlerinden bahseder. Şimdi bu noktada yaşadığı süreçte aşk ya da sevgi konularıyla ilgili yalnız bıraktığı bu kişiyle ilgili, bu kişinin artık kontrolü ele almasıyla beraber hesap etmediği şeylerle karşı karşıya kalmış olabilir. Burayı anlatamadım, hemen toparlıyorum. Örnek veriyorum. İlk örnek üzerinden gidersek, sizinle beraberken diyelim ki hayatına birini aldı. Çünkü burada şöyle bir tilki kartındaki durumda sizin hep orada olduğunuzu bilen, sizin onu bırakmayacağınızı bilen, sizin enerjinizin her zaman orada sevgiyle bekleyen kişi olarak orada korunacağını bilen bir bakış açısı varmış. Ama burada artık sizin kontrolü ele almanız, sizin kendi hayatınıza yönelmeniz ya da burada belki de sizin depresyona girmenizi, sizin onu her şekilde beklemenizi ve kabul etmenizi garanti olarak gören bir aklınızdaki kişi var. Ama böyle olmama durumu, tam tersinin olma durumu onda ciddi bir yıkım yaratmış diyebiliriz. Şimdi bu durum neler getirecek, neler düşünüyor bu konuda dediğimizde Kupa Beşlisi, bulutlar ve ruhsal çöküntü. Ciddi bir karamsarlığın içerisinde Kupa Beşlisi kayıplardan dolayı karamsar, melankolik enerjilerde kalmaktan bahseder. Bulutlar kartı zaten bizim önümüzü göremediğimizi aktarır. Şimdi burada ciddi bir karamsarlık, melankoli içerisinde önünü göremiyor ve ruhsal bir çöküntü içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Yaşadığı şeyler, yaptığı her şey kat kat ona geri döndü, ona geri döndüğü bir süreçte diyebilirim. Şimdi özellikle bu videoyu izleyen arkadaşım, eşin için dinliyorsan ya da eski eşin için dinliyorsan, öncelikle bu alan için söyleyeceğim. Çünkü buradaki vurgu çok yüksek. Aziz kartı ve Mida kartı. Aziz kartı evli bir kişiden bahseder. Erkek diyebiliriz buraya. Cinsiyet şeyi önemli değil. Çünkü Mida kartı da aldatılan eşten bahseder bize.
Şimdi bu noktada baktığımızda kadın olun erkek olun fark etmiyor buradaki enerji. Yaşadığınız durum özellikle üçlü bir durumun içerisinde kalma, aldatılma gibi konularla ilgili sizin intikam almak istediğinize dair bir inancı var diyebilirim. Burada çok yüksek bir şekilde sizin ona karşı nefret ve öfke duyduğunuz ve güçlü olan tarafın siz olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var diyebilirim. Bu videoyu izleyen arkadaşım, hiçbir şekilde bizim evlilik vesaire gibi konularımız yok aramızda diyorsanız eğer, şimdi bu noktada kandırılmış olabilirsiniz, arkanızdan işler çevirmiş olabilir. Burada tutku kartıyla aslında çok net bir şekilde farklı bir partner durumu ya da bu tarz bir enerjinin olduğunu bize aktardı ama her neyse ilişkideki aranızı bozan durum, siz kendinizi aldatılmış, yani bu dediğim gibi yalan söyler, bu da bir aldatmaktır. Güveninizi boşa çıkarır, verdiği sözleri tutmaz gibi gibi. Burayı her türlü yorumlayabiliriz. Kendinize göre alın burayı, yaşadığınıza göre. Buradaki o durumla beraber sizin, öze gelirsem eğer, sizin ondan intikam almak istediğinize dair bir inancı var diyebilirim. Genel olarak onu yıkan durum, yıkan duygu ya da yaşadığınız durumlardaki yıkan olgu daha çok sizin her zaman, her koşulda onu beklediğinize dair bir inancı var aklınızdaki kişinin varmış. Ancak şu an enerjisine baktığımızda artık bu inancın olmadığını çok net görebiliriz. Bu konuda yanıldığını söylüyor aklınızdaki kişi. Çok da pişman diyebilirim. Ciddi bir pişmanlık var. Lütfen burada gelen enerjileri şu anki yüksek enerjiler olarak geldiğini unutmayın. Şu an pişman olur, yaşadığı durum ağır gelir ama bu herkese göre tabii ki değişir. Kolektif bir açılım çünkü. Ama işte karşısındaki partner durumu varsa karşısındaki partnerin atacağı bir adımla o pişmanlığı ortadan kalkabilir. Kişiler yaşadığı olaylarda neyi neden yaşadığını anlamadan, o konuda dersini almadan tam olarak aydınlanmaz diyebiliriz. Hepimiz için geçerli. Bu bizim için de geçerli olan bir enerji. Şimdi sizinle ilişkisiyle ilgili düşünceleri neler? Daha sonrasında en derin duygularına bakalım. Benzer kartlar geldi zaten. Şimdi şu an enerjisine baktığımızda Aşıklar kartıyla beraber ciddi bir çekim olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi. Bazı insanlar, yani burada genel örnek olarak aktarıyorum. Herkes için geçerli değil ama bazı insanlar elde etme odaklı olabilir. Örneğin birçok kişi bunu söyler. Ya işte biz ilk görüşmeye başlamadan önce o kadar çok çabaladı ki, o kadar çok emek harcadı ama sevgili olunca bütün ilgisi, alakası kesildi. Bazı insanlar Sonuç odaklıdır. O noktada böyle işte çabalamak, elde etmek, benim demek, o bakış açısında olmak motivasyon kaynağıdır. Ama elde ettikten sonra, tırnak içerisinde söylüyorum bunu, orada bütün ilgi alaka ortadan kalkar. Hani bazı insanlar der ya gizli, işte sır bırakın, işte gizemli olun vesaire vesaire, bu tarz şeyler söylenir ya. Özellikle bu tarz bir bakış açısı olan kişiler elde etmek, öğrenmek, çözmek gibi enerjilerde olan kişiler olabilir. Burada da böyle bir enerji var diyebilirim. Sanki siz ondan uzaklaştıkça daha cazip hale geliyorsunuz. Yakın oldukça başka alanlara, başka kişilere yönelen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Aynı kartlar geliyor. Evet. Şimdi Aşıklar kartı, Selena kavuşmak kartı geldi. Şimdi Selena kartı geçmişten gelen üzüntüden bahseder. Zaten bize yaptığı şeylerden dolayı ciddi bir pişmanlığı var. Aklınızdaki kişinin biraz önce de geldiği gibi. Birbirinize karşı hala çekimin olduğuna inanıyor. Özellikle kendisi size karşı çok daha böyle yüksek enerjilerde duygusal, enerjisel bir durumu var. Kavuşma isteği çok yüksek. Aranızdaki soğuk enerjilerin ortadan kalkmasını istiyor. Kule kartı, yılan, tutku ve ihtiras. Kule kartı ciddi yıkımlardan bahseder bize. Özellikle ara bozucu kimseler, bu tutku durumunu ortaya çıkaran kişilerle ilgili artık gerçekleri gördüğünü aktaran bir sürecin içerisinde tutkularını artık kontrol etmesi gerektiğinin de farkına varan bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Şimdi dünya kartı, Munzur ve ruhsal çöküntü kartı geldi. Munzur acı çekmektir. Aşkla acı çekmekten bahseder. Şu an sizden uzak olması, sıkıntılı süreçlerin içerisinde olmanız onda ruhsal bir çöküntü oluşturduğunu tekrar burada aktarıyor. Ve sizinle yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde bunun içinde sabrettiğini söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Asa üçlüsü, kitap ve kayıp bitiş. Şimdi asa üçlüsü artık arayışın son bulmasından bahseder. Gelecekle ilgili kaygıları olmadan mutlu, huzurlu, harika bir gelecek inşa etmekten bahseder. Kitap kartıyla yaşadığınız bitişle beraber, bu kayıp enerjisiyle beraber artık birçok şeyin farkına vardığını söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Burada aydınlandığını, artık doğru adımlar atmak zorunda olduğunu ya da atacağı doğru adımları daha net görebildiğini söyleyen bir enerji içerisinde diyebiliriz. Aziz, baykuş ve yanlış seçimler. Aslında burada olduğu gibi aynı şekilde artık daha bilgili olduğu, daha bilgece davrandığı, yaşadığı şeylerden artık dersler çıkardığı bir sürecin içerisinde olduğunu aktarıyor. Aziz kartı bize toplumsal Normlardan bahseder. Aynı zamanda evli bir kişiden bahseder. Biraz önce dediğimiz gibi. Burada artık toplumun uygun gördüğü şekilde, topluma uyumlu bir şekilde hareket etmesi gerektiğinin farkına vardığını söylüyor bize diyebiliriz. Şimdi burada evliliğiniz varsa bu evliliği kurtarmak olabilir. Evlilik yoksa, evlilik daha önce düşünmüyorsa şu an evlilik fikrinin daha böyle ortaya çıkması diyebiliriz. Artık doğru seçimlerle doğru adımlar atması gerektiğine dair inancı var aklınızdaki kişinin bu ilişkiyle ilgili. Şimdi <laughs> şey tabiri var ya, burnu sürtülmüş denir ya. Burada böyle bir enerji var ama şimdi buradaki enerjide şunu söylemem gerekiyor. Çünkü bu çok çok yoğun geliyor. Şu an yaşadığı şeyler çok sıkıntılı şeyler. O yüzden bu bir bakıma kendini kurtarma çabası diyebiliriz. Yani şunu söyleyemem. Buradaki enerji ya gerçekten aşık olduğunu fark etmiş, gerçekten seviyor, aşık gibi bir enerji yok. Biraz önce de aslında o yüzden söyledim. Burada daha çok sizden aldığı o sevgiyi özleyen, sizden aldığı ilgiyi özleyen bir enerji var diyebiliriz. Burada daha çok kendi sıkıntılı sürecinden kaynaklı bu enerjilerin daha hakim olduğu enerjisi var. En derin duyguları neler dediğimizde kupa onlusu, yıldız, para altılısı, güneş ve kupa kralı geldi. Şimdi öncelikle para altılısına baktığımızda para altılısı alma verme dengesinden bahseder bize. Aslında biraz önce dediğim gibi işte buradaki o duygu durumu. Sizden almaya o kadar çok alışmış bir aklınızdaki kişi var ki hala o akışın sağlanabileceğine dair inancı var. Siz onu her türlü besliyorsunuz. Kız çocuğuyla beraber sizin o masumca verme enerjinizi özleyen bir aklınızdaki kişi var diyebilirim. Burada lütfen dengeyi sağlamaya özen gösterin. Nasıl bir karar alırsanız alın. Alma verme dengesini bozmamanız gerekiyor. Bunu bozarsanız sistem tam zıttıyla karşınıza getiriyor. Genel olarak masum duygularda olduğunuzu, sizin çok masum olduğunuza dair bir inancı var diyebiliriz aklınızdaki kişinin. Almaya çok alışmış. O yüzden daha çok hala verir misiniz, hala ona verecek misiniz sevginizi, ilginizi diye düşündüğü bir sürecin içerisinde en yüksek enerji alma enerjisi. Bunu lütfen unutmayın. Ölü taklidiyle beraber geldiği için de burada biraz şey enerjisi var. Sen çok masumsun, sen zaten sürekli veriyorsun, sen vermeye odaklısın. Ben işte seni gözetleyeyim, sen harekete geç enerjisi var. Daha çok kendi harekete geçebilen bir enerji yok. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Ve en derin duygusu alma isteğinin olduğu. Şimdi bunun yanı sıra kupa onlusu, kapı ve basiretsizlik. Şimdi güvenilir bir ilişki kurmakla ilgili, aile olmakla ilgili aslında sizinle Nasıl söyleyeyim? Kapı yeni bir başlangıçtır, yeni fırsatlardır. Bu konuda aslında adım atabilirim enerjisinde ama korktuğu bir şey var. Evli olmak, evli de olabilir. Evliyseniz evliliği devam ettirmek olabilir ya da tek eşlilik enerjisi çok fazla geliyor. Burada biraz tutkularına göre hareket eden bir enerji var ve burada öyle bir şey ki belki çocuklarınız var, o alanı bile çok düşünmeden harekete geçen bir enerji var. Tek eşlilik, tek bir yuva içerisinde olmakla ilgili sorunları var diyebilirim. Bununla ilgili korkuları var. Evet, deneyebilirim ya da evliyseniz kurtarmak adına deneyebilirim. Ama ben bu konuda çok başarısızım dediği bir durumun içerisinde. Yıldız kartı, Dastar ve kontrolü ele alma. Şimdi buraya bir kartı alalım. Yıldız bize bazen karmalardan da bahseder bir anlam olarak. Para yedilisi. Evet. Şimdi burada özellikle verdiği emeklerin karşılığını alamama durumu olabilir. Dastar kartı eşten bahseder, partnerden bahseder. Çok çalışkan bir enerjidir. Para yedilisi yaptığın şeylerin karşılığını hemen alamamaktır. Çok fazla çabalamak gerektiğiyle ilgili bir mesajdır ve uzun süreli kazançların olabileceğini bize aktarır. Şimdi yıldız kartı sizin aslında onun için bir şans olduğunuzu bize gösteriyor. Böyle düşünüyor aklınızdaki kişi. Sizin çalışkanlığınız, ki burada maddi kayıp da yaşamış olabilir aklınızdaki kişi. Sizin çalışkanlığınız, sizin bilginiz, sizin azminiz onun hayatında da çok büyük bir şans olarak geliyor. Maddi konularda kendi çok hızlı büyüyemeyen biri ise ya da emeklerinin karşılığını alamıyorsa sizinle beraber bu enerjinin daha da arttığına dair inancı var. Şimdi burada yavaş büyüme ile ilgili özellikle kontrolün sizde olması, onun hayatındaki birçok şeyi kolaylaştırıyor olabilirsiniz. Bu alanlar çok önemli. Hep alma verme dengesinin bozulduğunu gösterir bize. Özellikle böyleyse ben onun hayatındaki her şeyi kolaylaştırıyordum diyorsanız buna karşı bir bağımlılık ve bunu bir kazanç olarak gören bir aklınızdaki kişi var. Lütfen dikkat edin. Güneş, baykuş ve intikam kartı. Şimdi güneş kartı hangi kartın yanına gelirse gelsin bize şifadan, iyileşmeden ve bazı şeylerin ortaya çıkmasından bahseder. Baykuşla beraber özellikle intikam duyguları, öfke, nefret duygularıyla ilgili burada bilgece, akıllıca davranmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Yani yaşadığınız şey her neyse ona karşı öfkeniz hala devam ediyor olabilir. Bunu ortadan kaldırabileceğine dair bir inancı var. Bu konuda kendine çok ciddi şekilde güveniyor diyebiliriz. Biraz kendi çok fazla böyle akıllı gören bir enerjisi var.
Dikkat etmekte fayda var ama buradaki bakacağımız enerji en derin istek, duygu olarak iyileştirme isteğinin olduğunu söyleyebilirim. Kupa Kralı, köpek ve yorgun hissetme. Daha sakin bir enerjiye geçmek istiyor sizinle beraber. Çünkü burada özellikle bir partner durumuyla ilgili sorun yaşadıysanız size ne yaşattıysa benzerini yaşamış olabilir. Yani burada sadakat, güven konuları ile ilgili zorlayıcı süreçlerden geçmiş olabilir aklınızdaki kişi ve bu konuda ciddi bir yorgunluğun içerisinden çıkmak istiyor olabilir. Kupa Kralı sezgilere yönelmektir. Daha sakin, huzurlu bir hayat istemekten bahseder bize. Burada da böyle bir enerji var diyebilirim. Toparlarsak en derin duygular, isteklerine sizin ona karşı verici olma durumunuzu çok özleyen bir aklınızdaki kişi var. Tekrar sizden enerji almak, sevgi almak, ilgi almak istiyor. Evlilik konularıyla ilgili kendine çok güvenemeyen bir enerjide. Belki evlilik yapmak istiyor, belki aile kurmak istiyor ya da aileyi toparlamak istiyor. Ama bu konuda çok da başarısız olduğuna dair bir inancı var. Burayı çok başaramayacağını düşünen bir aklınızdaki kişi var. Ona karşı davranışlarınız, ona karşı verici olmanız, akıl vermeniz, işlerini kolaylaştırmanız, birçok işini hallediyor olmanız durumuna o rahatlığa bağımlı bir enerji olarak geliyor. Bazılarınız da parasal olarak da destek oluyor olabilirsiniz. Burada genel olarak, şimdi bunu birçok arkadaşım duymaktan hoşlanmayacak ama onun hayatına ışık gibi doğuyorsunuz. Onun hayatında bir şanssınız. Onun hayatını iyileştiriyorsunuz. Maddi, manevi her türlü almak istediği şeyi siz ona çok rahat bir şekilde veriyorsunuz. Burada hem manevi olarak veriyorsunuz ama işte sizinleyken rahat, güven içerisinde, sadakatle ilgili kafasında soru işaretleri yok. Rahat bir enerjide, maddi olarak da öyle. Ve bu rahatlığı şu an özlüyor. Ama burada en başından beri söylediğim şey, evet şu an bunları özlüyor ama bir süredir bu duygulara hasret olduğu için, ama yakın bir süreçte aynı şekilde siz enerjinizi, sevginizi, ilginizi, paranızı, pulunuzu böyle akıtmaya devam ederseniz yine bu kişi o enerjileri aldıktan sonra maddi manevi kendini yine iyi hissettikten sonra o tutku enerjisi tekrar ortaya çıkarak farklı alanlara tekrar yönelebilir. Burayı lütfen unutmayın. Şu anki yüksek enerjiler bu şekilde, kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, büyük bir çoğunluk için bu video denk gelecek olan arkadaşlarımın buradaki kişi yakın bir sürecin içerisinde başka bir kişi ona bu tarz bir enerjiyle yaklaşırsa o tarafa doğru kayma eğiliminde, lütfen bunu unutmayın. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.